Evet. Tamam sen de.
Selamünaleyküm seyircilerim. Hayırlı akşamlarınız olsun. Akşam oluyor.
Oldu zaten.
Nasılsınız, iyi misiniz seyircilerim? Biz ezan bekliyoruz. Hem ben patik örüyorum. Hem yemek kızdırıyor, hem çörek kızdırıyor. Somunumuz da var da. Bir ön canım çörek istedi yine benim. Somunu yükselirsin, ben de çörek yiyeyim diyorum. Somunda da yerim canım. Valla uğraşıyor seyirciler. Bir şey yok. Yağmurda oturuyor, kalkıyor, oturuyor. Kalkıyor, oturuyor, kalkıyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı cumalar. Cuma mübarek olsun. Cuma'ya bir ön yayan gittim. Hasan yayan gidiyormuş.
İyi gitmişsiniz.
Arabayla gitmedik. Hasan Cuma'ya beraber gidelim. Ben yürüyerek gideceğim dedi. Ben de yürürüm o zaman sen yürürsen.
Ben de yürürüm diyeydin sen de.
Yürüyerek gittik. Gelirken de yürüyerek geldik.
İyi.
Ondan sonra hava iyi olursa yürüyerek gidecek gayrı. İnşallah.
İnşallah.
Yürümeyi severim de benim şu dizim ağrıdığından fazla şey demiyorum yani.
Ben Kur'an kursuna bebek arabasını alayım gidiyorum. O bana şey oluyor vallahi. Yola gidiyorum. Ondan git gel diyor sevim komşuya.
Yürümek iyi oluyor.
Ben de gidiyorum. Zaten gidiyorum dedim. Motorla gitmeyeyim arabayla. Yoksa götürsem götürür istemeyeyim.
Ben 2 sene önce bir yürüyüş yapıyordum.
Yürüyeyim diye.
Ta kaç, 10 kilometre, 8 kilo, 10 kilometre gidiyordum bu şeye doğru. Aslat'ın hatta o zaman bir kardeş şeycilerin çoğu yazmış canavar neye girsene diye.
Neyse o zaman kar çoğu diye.
O zaman böyle yarım metre kar vardı. Gidilerdi. Ondan sonra bu dizimin işte doktora gittim. Dizimin de sıvısı bitmiş deyince fazla yürümem.
Bir daha gitmedim.
Böyle yürüdüm mü belli diyor hemen ağrıyor. Namaz kılarken bile şey diyor böyle ellerim
Benimki de eşikler de pek belli diyor. Eşiklerin erken çıkar kana. Ha bu. Tepe inmem çıkmam diyor sanki de. Erken iyi de çıkar kana. Zor geliyor yani.
oturup kalkan bayağı şey diyor. Sobayı da yaktık arkadaşlar. Sabahına yaktırdım. Öyle şey gittikten sonra altına kömür atmadım. Böyle odun attım o da şişmiş.
Geçmiş ne?
Geçmiş. Geçtikten sonra attım da kapattım o da koz geçmiş. 25 dakika var üzerinde.
Olsun her şeyimiz hazır da çöreğimi kızdırın mı diye bekleyeyim. İyi kızsın.
Dün Leyla fasulye pişirdiydi. Elmas da geliyorum diyecek. Elmas patates sever. Patates attık. Elmas yiyecek biz de ömrünü. Şimdi şeye hiç bakmadık ne onun adına. Fasulyeye.
Bir yandan da patik örüyorum seyircilerim. Yüksel'in ahını bir kesin de kalkıyorum. <laughs> Hadi konuş.
Fasulye.
Fasulye de geri tabağa koyduk. Hiç kimse almadı. Tek bir Leyla mı ne alacaklar? Torun Leyla.
O da hep yerim diyor değil mi?
He.
Doydu.
Biber attı şeyin üstüne, soğanın üstüne.
Tatlı gitti ama.
Biber de atın da yiyin de. İyi.
Atalım. Atalım da yiyelim çürümesin.
Getirim o zaman.
İyi. Bu da zobanın üstünü batırıyor. Sildim yatacağına yine de şey. Nasıl dolamıştık burayı mı biz lan? Hep böyle konuşmuşsun bunu. Bak seni.
Ekmek aldırdın, ekmek kalır yerine bayatlar.
Neyse, onu da sen ye.
Şöyle biberler arkadaşlar. Biberler çok güzelmiş. Akşam elması ömrendi. Bunları ben yıkayayım.
İş yok, güç yok, seyircilerim. İş olsa işi görür oyalanırız. Bir yandan Esra'ya bakıyorum, bir yandan Fatih görüyorum.
İş yok ya, canı çıkacak arkadaşlar bu.
Eyvallah. Ev sevmiyorum, yüksel. Evde durdum ruhum sıkılıyor. Beni çıtlağına götürdüm, seviyorum. Aynı işe gitmiş gibi geliyor bana vallahi.
Pazar günü çöre gidecek.
Yine çörek.
Derman bize değil arkadaşlar, şey anlatmaya gidin.
Mendurlara diyecek seyirciler, mendurlara.
Anlatmaya gidin değil mi? Diyorsunuz yine de. Adaletlere gidecek, bir de derman gire yapacak. Nerede? Derman diyor buna kıyamıyor, ben patatesini haşlayayım getiririm. Da derman orada onu kendim yoğurdum da biz de yoğurmadık.
Ya makine var hana.
Onu amel etti ya burada.
Zaten bunun şeyi.
Burada yoğurup bugün de adalet gelin fırına şey etmiş be. Külünü falan aldı.
İyi, sikiri bize mi götürdün?
Yok, komşudan aldık kulüzarından ne?
Oradan mı istediniz?
O da içini temizledi. Ne kadar kül aldım.
İyi.
Ben de üç şeyler arabası alsan yeterdim.
Sen de gittin mi? Baktın mı?
Yok ben gitmedim. Buradan telefonla konuştuk.
Aman o dedi sen de yaptı, o yaptı sen dedim, o yaptı.
İçine kütük attı. Bu koyunların hayvanların herhalde ya.
Mendur'da var mıymışmış? İkisi varsa derler.
Kermesini arttılar.
İyi.
Fırını ayarladılar. Ben de pazar günü sabah 4'te gidip yakacağım.
<coughs>
Onlar gelme
Ama şeydi tak bir şey. Şu şey ne yapalım şey.
fırını kızdıracak. Pazar günü Allah nasip ederse
Bir de tatil ya seyircilerim. Kur'an kursunda yok. Çocukları sevindirecek. Biz de yardım edeceğiz onlara. Onlar da çöreği yiyecek.
yağlayacak. Yağlayıcı yiyorum işte bu böyle yağlıyorlar ya.
800 milyonmuş bir kişinin yağlaması. Ne olacak? Bir adaletim geldiydi. Bir de biz gidelim dedim.
Para verme dedim koya. Burada edelim dedim.
800 milyon diyor, 800 TL.
800 TL.
800 milyon kim bulacak?
Milyon, milyar mı diyorum?
Milyon diyor he. 800 TL.
Bana ben ters diyorum.
Bugün de maşallah Cuma'dan sonra bir yağmur başladı arkadaşlar. Daha halen de yağıyor. Aksaray'da yağıyor. İlkayla konuştuk. Maşallah bu sene iyi yağdı. Türkiye'nin her tarafına yağıyor.
Bereket, bereket. İnşallah.
Yazın İstanbul'un barajlarında ne su kalmadı. 2 aylık su kaldı diyorlardı. Allah'ın verdiğimiz işte.
Allah'ın verdiği taşlar dökülür.
Bunun verdiği başa kalır.
Allah'ın verdiği de başa kakılır işte. Bunlardan bir yatar bir yatar.
Yani izleyicimizin çocuğu hastaymış. Ona da dua edelim arkadaşlar. Adı ne dedim bu?
Allah'ım cümleye iyilikler versin kurban olduğum Allah'ım. Diyor da ben unuturum.
Adını unut yok ya. Şeyden çok oldu mu?
Arayan çok ya.
Sana dedim ya bir mesaj okudum da.
Vallahi aynı mı diyordun? Ne diyordun anlamadım.
Yok aynı değildi ya.
Zehra mı diyordun?
Ha Zehra herhalde.
Zehra mı ki?
Zehra'ydı herhalde. Zehra. Buradan da ona selam olsun.
Bak.
İzliyorsa.
Kulağıma ışık gitti de hangisiydi bilemedim.
Zeynep değil Zehra'ydı tamam. Burada Zeynep başlıyor da. Zehra'ydı.
Olmasa da benim desin yani.
Çocuğum razı bana da dua edin demiş.
Allah'ım cümlene şifa versin hep.
Hatta şey
Bütün hastalarımıza kurban olduğum Allah'ım.
Kur'an kursunda da işitmiş. Bugün de Cuma'ydı. Herkese dua etmişler.
Dua oldu canım. He, herkese gitti.
Allah'ım dualarını kabul etsin.
Bütün hastalarımıza gitti. He.
Hastalarımıza şifa versin. Dert büyük de derman aratmasın.
Amin.
Derdini veren derman da versin. Kurban oldum Allah'ım.
Şeyim yanar, çöreğim yanar. Ha güneş çaldı bizde. Kurban olayım senin güneşlerine.
Güneş çarpsa da o aşağıdan çalıyor.
Sen bir şey diyorsun bakıyorum. Çöreğim.
Bakın bana.
Ha oraya mı gidiyorsun?
Ha, yağmur durmuş. Güneş çarpmış, yağmur durmuş.
Durdu durdu.
O zaman soframızda görüşelim arkadaşlar. Şeyde yağmur durmuş. Bugünkü yağmur gibi hiç yağmur yağmadı. O yakacakların altına geçmiştir Leyla.
Esra.
Herhalde böyle ipi gibi yağdığından rüzgar da esiyor.
He.
Yakacakların altına geçmiş.
Ondan şey.
Leyla, Leyla şey, açık işte.
Şu şeyin ağzını açıktır bir yandan. Çay kaynıyor. Niye taşıyorum?
Buradan mı geliyor da?
Çok doldurmuşsun. He.
Yok bu biberden geliyor.
Esra.
Vallahi ya biberin suyu çıkıyor.
Aman.
Çayı yaklaştır da şeysin kaynasın orada.
Ne elmas nasıl diyordu, biberin kokusu geldi dedi.
Elmas. Bir sensiz yiyecek kızım biberi gel. Nasıl tatlı gittiydi dün ikisi. Açtın mı lan?
Açtım açtım.
İyi tatlı gitti de leylişim, elmasım yedik güzel. Aa.
Altını sen mi kapattın iyice?
Çorlarım da he, pek gel yanıyor, şeyim yanıyor çöreğim.
Acıkısın mı şeyi?
He kız. Çöreklerimiz yanmaz. <clears throat> Çocuklarım da kendime çekmiş yani. Her şeyi şeyine seviyorlar. Dürümüşünü seviyorlar.
Dürmüşünü hep seviyor yani. Dürmüşü sevmez mi ya?
Allah'a.
Çörek de iyiymiş arkadaşlar. Dünya ekmeği yedik, karnımızı doyurduk.
Ne?
Bu elmas hepimizi üyrendiriyor.
<laughs>
Çöreğe bir yedi. Nasıl ballandıra yiyor. Ondan sonra bana da verdi.
Yo, hoşuna atmış. Ben de diyor edeceğim bir fırın diyor. Pek tatlı gitti diyor. Sizin çörek diyor. Bizimki diyor iyi olmamış, sert olmuş diyor. O da pek diyor öylece olmamış sizinki.
Çörek yiyor ya.
Benimkinin yağısı çok seyircilerim.
Yağ içine katarsan çörek tam
Paketi çoğdu, ondan oldu. 12 hız olduğundan yağısı 3 kilo 4 kilo yağ katıyorlar. Patlağına bir yağ katacağım, bir iyileyen çöreğe bak tadından yenmez.
Geçen Gonca yazmış ya bizim köyde ektiğimizde Yüksel amca batırdın diye.
Batıyor heyecandan öyle ama yiyor kızım. İçine hiçbir şey katmadan kızdırıyor, yiyor maşallah.
Atalar demiş ya yağıyla yağda yenir diye. Yağ oldu mu tatlı olur.
Yağıyla yavşan da yenir demiş.
Öyle mi dediler? Ben ne dedim ya?
Ne dedim sen bir şey dedin.
Yağıyla yağda yenir dedim.
Yal ne ya olur mu?
Ya, yavşan derler.
Yavşan ne o da ya tavşan ya. Bilmiyorum. Yavşan ne?
Bilmiyorum ben ikimizdeki de.
Belki iyi yine de sen iyi değil ya. Allah.
Şey yok mu diyor? Şu tutturmuş maşa.
Suyun içinde. Çömçelerimizin yanında. Soba çırpacaktım, geri çaydım yağmur yağıyor diye. Karı bir daha haftaya çırparız.
Ezobası Ezobası ya. Şey, yanıyor da zobamız.
Yani yurda şurayı değiştirelim dedim ama.
Ha. Biberden su çıkıyor böyle içinde.
Olsun bari. Şeyle işte ormanın şey.
Leyla ben iyice uyuduydum arkadaşlar. Uyku bastı. Çorba pişirmiş. Ne çorbası pişirdim haberim bile yok.
Mercimek çorbası pişirdim. O çektirdiğimiz mercimekten pişirdim böyle.
İyi bana. Olsun ne olursa olsun. Yeter mi bu kadar şeyi biberler?
Yeter yeter.
Fazla da şittim iyi olmaz. Tabak getir mi?
Yanına koydular. Ha iyi tabak getir.
Tabak getirdim buraya.
Fasulye nereye gider?
Fasulyenin turşu gider, pırasa gider, soğan gider.
Abi,
Her şey gider. Onlar koyacaksın, yiyeceksin.
pırasa var mı burada?
Pırasa var, he, soğan var.
Şu tane biber koydum.
Bir turşu getirdim, şey, domates turşusu var.
Bunu oraya koyayım mı?
Ne canın isterse koy yana.
Sofrayı seyrediyorum o zaman.
He.
Çayını da oraya koyayım da kaynasın. Çayını
Herif de bana şey yapıyor, avrat pati görüyor, herif de bana yardım ediyor.
daha da doldurmuşsun. Sanki ölçeyemedim ya.
Yükselicim döksen onu, döktüydüm onu, soğuk küçüğüne getirdim. O da çok oldu. Ben mi içeceğim onu ben? Kaynağı kaynağı akşam bitmiş. Doldurduydum kızlarla içelim diye. Leyla da biz de içecek deyince kaldı.
İçeceğim, benim içeceğim iki bardak.
Ben içerim.
Hadi dört de sen iç.
4-5 bardak içerim seyirciler.
Burada
Severim çayı da ama bu ince kalan çay içiyor, hiç canım istemiyor. Karın havası mı almışsın herhalde. Allah. Yarın da dermanın paketini börtlerimi soyarak çekerik.
sonra açalım yine.
Orada çekmecenin içine koydum. Öteye neredeymiş o? Buna bak hele.
Orada yok mu da?
Var var. Dikilinin üstüne bak hele. Beni de utandırıyor sen yarayı sonra. Allah.
Burada hizmet edeceksin ya.
Ha.
Hayat müşterek.
Allah razı olsun. Tamam.
Sabahın
Sonra yüksel, orada yüksel yapacağız. Burada mı yer?
dursun ya, burada olsun. Sabahın Hatipoğlu'na baktım. Yat Hatipoğlu'na. Cuma aşısı biliyordu ya. Adamın hanımı ölmüş 93 yaşında perişan.
Tabii. Allah'ım kimseye yalnız koymasın da koyuyor işte kurban olduğum Allah.
Ne kadar var elinde?
Ha, 15 dakika var.
Cuma'da çıkar dursun.
Hey.
Soğuması yemeklik.
Çorbamız soğudu mu ki?
Soğumaz ya.
Az ya belki soğur.
E?
Az ya belki soğur diye bilemem.
Değil mi? Ha, alsa soğuk şimdi.
Çok doldurmadı mı?
Al sana.
Serpi yok değil.
Sonra.
Ha. Şurada senin yerinde olsun bari.
Oo, ne o?
Kocadıktan gille vallahi şey diyecek birbirimize. İyi Allah razı olsun herinden.
Rahmetli babam da şeydir arkadaşlar.
Evet, o da böyleydi aynı.
Annem sadece yemeği yapardı, o da böyle hizmet yapardı.
Yap bari. Ben de oturun bari.
Açın mı altını?
Az oraya koy getir. Burada koy.
Akılsın ya.
İyi hadi bak. Bugün Yasin'imizi okuduk. Avrat komşularımızın Yasin'i vardı. İki tane Yasin vardı.
Pırasaları
İkisinde ha, geliyor soğan pırasa dedik ya. Farklı fasulye.
Bunları atıyorum bunları.
Onu koy şuraya götür de atalım. Oraya mı atacağım?
Atımı yansın. Evet.
Fasulyemiz kızdı yani.
Heyecanım kaynıyor bile. Oturuyorum oraya.
Götür bari. Orada mı koyup geleceğim? Ben de varım mı? Hoşuma attı herif acılayım deyince kalkmayın bari.
Otur otur.
Oturun, otur diyor seyircilerim.
Al.
Oturun bari. Herif Türkiye'nin yaşayın bari. Önceden yaşamadım da.
Niye yaşamıyorum ben?
Çok yaşamadım çalışacağım. Hep çalışmayla geçti günlerimden. Neyse dertlerimden. Ben duramıyorum. Seyircilerim öyle alıştığımdan işte. Ama Allah'ım hastalık sağlık vermesin, yürüyemez ne demezsem o zaman umudu keseceğim oturacağım.
Alanda sen şey ben getireyim. Açık ayak vakit yakmasın daha.
Dur onda 5 dakika daha geçsin de.
He.
Orayı örtüyüz sobanın orasını, örtüyüz de çöreğimiz yanmasın. Ha.
Şöyle gevrek mi seviyorum da. Bak.
Oldu oldu.
Oo. Aynı yeni yapmış gibi olmuş.
Çok güzel oldu. Börek onlar, çörek değil.
Çörek mi? Börek mi?
Pendir böreği ondan sonra sucuklu işte onlardan yaptıydım, bir poşet doldurduydum. Çörek diye geldim o da börek çıktı seyircilerim. Bilemedik o da yiyor işte. Canı uzunmasın.
Evet arkadaşlar, Leyla çorbayı, fasulyeyi
Allah hasılı bugün yiyecek seyirciler.
koydu. Ben de bir
Biraz daha koydum bugün yiyeceğim bak. Soğan da kesti yükseldi ha. Tepi diliminden de ondan alırım herhalde.
bir işi yok ya. Yarın tatil.
Telefon olsun diyeyim zaten. Biber de 3 yükselebildim. 3 de kendime koydum. Onu da yiyeceğim. Tuzumu da koydum dibime. Suyumu da koydum. Çorbamı da koydum. Fasulyemi de koydum. Ha.
Ezanı bekliyor. Ezan da 20, 21 geçiyor. Şimdi bir dakika, 2 dakika kadar okur. Duyulur değil mi buradan?
Duyuluyor. Şimdi pırasa diye getirdim, o da soyulu şeysiymiş, kabuğuymuş.
Evet. Var orada pırasa şeylerini getirir mi?
Ben de diyorum tazeymiş böyle diyeyim şey.
Getirir mi?
Yo yememiş daha var ya.
Acı oldu mu adam bir tane istiyor arkadaşlar.
Her şey istiyor.
Ramazan orucuna da kalmadı. Perşembe günü inşallah.
Dedim böyle çayı için dedim. Haftaya nasıl bana döneceğiniz, çay içmeyeceğiniz dedim, gülüşüyorlar.
İnşallah Perşembe günü Allah herkese tutma nasip etsin.
Amin.
Hastalarımıza. Bugün ben hocadan danıştım arkadaşlar. Şey gün oruca bir gün kalay yiyebilirsiniz diye böyle bir şey oldu da. Hoca önceden diyor tut fazla tutsan yiyebilirim diyor ama diyor alıştıysan da diyor.
Ya karıştık iyi.
He. Kendi ağzına kalmış diyor.
Ben bugün yiyince ben yiyeceğim o da dursun. Allah'ım her şeyi arif eder kurban olduğum Allah'ım. Bunun siyahı varsa da şeysi varsa da yani. <clears throat>
Az da tutarsan daha sevap alın diyor.
Tabii. Yemem. Sen yersen ye.
Ben de yemem ya.
Ben yiyecek yer etmek isteyecek. Boş ver.
Hasan'ın köpeklerin sesi geliyor. Ceza. Baksana mı ki?
Yok duyulur.
Değil mi?
Evet duyulur.
Şurası şey değil de ondan duyulur kapıdan. Geçmiş yıllar var ya peki. Sessiz küçüktü arkadaşlar.
Dün de televizyonda kestik ondan. Duyulur diyor ezan. Niye baktın?
Yok, kulağım şey ezende.
Ha. Dün meğer gün ezan okundu herhalde de sonra okundu ya.
Evet.
Okunur. Şey diyor, gittikçe alıyor.
Alıyorlar günler.
He.
Uzay günler. Bugün Şubat'ın biri arkadaşlar baba hesabından. Yani bu ay yeni girdi. Baba hesabı öyle denir eskiden.
Ezanı değil mi?
Öyle değil de.
Bilmiyorum.
Yine ben kalacağım ya.
Duramadım ha.
Kanaat getirelim ya.
Azıcık sonra yesek ne olur? Ezan okundukta geline bekledik, bekledik, bekledik. Rahat duyulmaz mı?
Kapıyı açtın mı?
Ört bakalım.
Duyuyor musun?
İşte. Kapıyı ört bakalım, duyulmayacak mı? Allah duyuyor.
Duyuyor.
Geç gel onda. Bir daha kalkmadım.
Aziz Allah, la ilahe illallah, şefaat ya Resulallah. Allah'ım tuttuğumuz oruçları kabul eyle ya Rabbi.
Şey dedi, atarım.
Evet arkadaşlar, ya Rabbi çok şükür. Allah'ımın verdiği nimetlere bin şükür olsun. Yavaş yavaş.
Şu bir teppiğini yemedin ha?
Neyi?
Kanadını.
Acıymış ya. Ben yedim bir, 3 tane biber yedim. Çorbamı içtim.
Ben de bir biber yedim. Bir de domates turşusu yedim iki.
Ekmeği de yedim. İşte senin bildiğin çörekten yedim.
Pırasamı da yedim. İyi.
Doydum vallahi. Go'nun hoş olduğunu
Her şey bal gibi gidiyor.
her şey bal gibidir arkadaşlar.
Allah'a şükürler olsun.
Bir de biliyorsunuz biz yemek seçmezdik. Çay koyduk, çaydan vazgeçtik arkadaşlar. Leyla Cansu Gül'ün oraya gidelim de orada içelim çay dedi. Bunu da aradık, evdelermiş. Çayı da orada içelim dedik. Çayımız da aslında kaynadıydı. Hasan'ı aradım. Hasan da arkadaşlarına spor yapmaya gidiyormuş. Hasan kilo vereceğimiş arkadaşlar.
Onlar yürüyüşler yapacaklarmış.
Hasan geçen çok kilo almışsın diye birisi bana da yazmışmış. Hasan benim arkamda yetişme 2 kilo kalmışmış ama
Yarın iner.
şimdi ararım. Hedef 80, 80 diyor. 80'e düşeceğimiş. 96 kilo çıkmışmış.
Sonra da sen çık gel, ben de kapıları yıkayayım. Tamam. Hadi hayırlı akşamlar olsun seyircilerim.
He. Bugünkü videomuz da böyle olsun arkadaşlar.
Kalın sağlığına.
Allah'a emanet olun.
He.
Hoşça kalın. Dostça kalın.
Ben kapılarımı bir yıkayayım.
Ben de şu sofrayı çırpayım gelin. Ondan sonra namazımızı da kılalım. Çayımızı içmeye gidelim. O zaman herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Tekrardan hayırlı cumalar. Cumanız da mübarek olsun.